Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir arıcılık videosu ile karşınızdayız. Evet, burada bir bölmem vardı. Anası yumurtlamıştı. Şimdi o bölmeyi kontrol edeceğim. Bölmem ne durumda? Ana yumurtlamaya devam ediyor mu? Ona göre buna ne işlem yapacağız ona bakacağız. Bugün arılığımıza geldik. Bayramın üçüncü günü. yirmi iki Temmuz. Arımı açıyorum. Evet arkadaşlar. Dumanımızı veriyoruz. Bu şekilde. Kekimizden yemişler bayağı. Ama halen var. En son kek vermiştik buna. Biraz şurup vermiştik. Anayı ödüllendirmek için. Sonra da iki tane de ham peteğimiz vardı. Evet, peteğimizin kabartma işlemini yapmışlar. Güzel. Petek güzel kabartma işlemi yapılmış. Bir tarafı komple, bu tarafı komple kabarmış arkadaşlar. Ana için hazırlıkları yapıyorlar. Diğer bir peteğimizi de kabartmışlar. Ananın yumurtasına bakacağız. Ne durumda? Gerekirse yine buna şurup vereceğiz. Besleme yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi kapalı yavru mevcut. Yavru alanını genişletmişler. Şurada biraz bal sırlamışlar. Güzel günlük yumurtalar da var. Anamız yumurtluyor. Yavru alanı biraz genişlemiş. Burada da kabartma işlemi tamamlanmış. Evet dostlar, kabartma işlemi tamamlanmış. Ana bunun içine yumurtlayabilir. Burada da gördüğünüz gibi yavru alanı var. Günlük yumurtalar var. Güzel. Ana arımız da buradadır muhtemelen ya da ikinci, ikinci peteğe bakmadım. Belki de ikinci petektedir. Gördüğünüz gibi burası yavru alanı. Güzel. İyi bir haber bu. Şimdi buna bakacağız. İkinci çıtasına.
Arımıza biraz duman verdim. Evet. Evet arkadaşlar, çok güzel. Çok güzel bir yavru alanı var. Gözüküyorsa komple hemen hemen peteğin her yerine ana yavruyu döşemiş. Çıkmaya yakın yavrular. Gayet güzel. Bu tarafta aynı. Gördüğünüz gibi üst tarafta hafif kemer balı var. Günlük yumurta var bakın arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem size. Şuralarda açılan yerlere, açılan yer yerlere ana arı günlük yumurtası atmış. Evet. Çok güzel. Maşallah diyoruz. Maşallah. Çok güzel çalışmış ana arı. Boş bulduğu yerlere yumurtamızı atmış. İki taraflı kapalı yavru dolu. Maşallah, subhanallah diyoruz. Anamızı. Güzel. Bu zaten kuvvetliydi. Tarlacısı da iyiydi. Balı da var. Gayet güzel. Günlük yumurta da var. Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Arımız gayet güzel gidişatı. Bu peteği yaklaştıralım. Buna muhtemelen ana yumurtlayacaktır. Bu şekilde devam edebilir bu. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, durum bu şekilde. Buna şerbet falan vermeye gerek yok. Anamız gayet güzel yumurtluyor. Kendi tarlacısı da var. Evet, tarlacısı da var. Balı da var. Bunu kapatabilirim artık. Yani buraya kadar izlediğiniz hepinize teşekkür ederim. Buradaki bölmem gayet güzel yumurtluyor ama bunun diğer eşi, bundan böldüğüm diğer eşi, onda herhangi bir yumurta faaliyeti yok maalesef. Ana geziyor, yumurtlamıyor. Sebebini de bilmiyoruz. Bir arıcılık videosunda daha görüşmek üzere. Hepinize hayırlı bayramlar diyorum. Kekimizi de koyalım. Unutmuşuz. Arımızı kapatalım. Güzel, anamız gayet güzel yumurtlamış. Artık kapatabiliriz. Bu çıkan yavrularla da mevcutunu güçlendirecektir. Bu şekilde beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.